Herkese selam. Ben Abidin. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ölüyorum ben de. Sizden ne haber? Okullar nasıl gidiyor? Ben de kötü gidiyor. <laughs> Oğlum nasıl gidecek okul? Bugün arkadaşlar. Lan! Burada bu Survival oynayacaktık. Oynayamadık. Çok güzel oynadık arkadaşlar. Bu video bu kadar. <laughs> Var bu ikinci video. Çünkü birinci video çok uzun oldu yine. Oğlum niye şey atıyorsunuz? Geçme. Tabii ki de geçme. Paya paya istiyorlar. Bu oyunda arkadaşlar garip grup şeyler yapıyoruz işte. Burada bot gibi şey banlama var mı? Team banlama. Aynen varmış. Güzel. Şimdi benim neyim var neyim yok. Oğlum bir dakika. Ben kod yeri görmüştüm lan. Sanırım görmemiş. Her neyse. Var gruba katılın, orada bir günlük ödül veriyor. Ben artık oynamıştım onu. Şimdi böyle bir blok. Hadi. Hadi oyun senin gönlüne şöyle bir şey yapayım. Şuraya da koy. Simetrik olmuyor. Şunu da şuraya. Bu arada arkadaşlar Mavi Tilki kanalında bir açıklama yaptım. Artık daha fazla Roblox videosu gelecek. Çünkü Minecraft'ı bıraktım. Ee, niye olduğunu zaten orada görebilirsiniz. Java indirdim falan filan. Java'da falan bir şeyler oldu. Her dakika hesaptan attı. Delirdim. Minecraft'ı ondan önce sildim falan. İşte oradan gidip bakabilirsiniz. Umurumda yani Minecraft istemeyip Roblox diyenler için iyi haber. Ama kanala hiç bakmayan, zaten hiç kimse kanala bakmadığı için herkese iyi haber. Hiç kimse bakmıyor ama ciddiyim bu arada. Ben niye bu simetrik olmadı lan? Ha, ben bir tık fazla şey koydum. Ama bence güzel oldu. Bence bu gider. Var ya cidden gider abi. Benden söylemesi. İki tane koyayım hatta. Ha bak o yanını sevmiyorum. Niye iki tane koyamıyorum? Bahane. Koymak istiyorum. Şunu da öyle <laughs> koyayım. Belki direkt onlar yok olur. Lan. Var Squid Game gelsin mi ya? Hiç çekmedim de ben oynadım, kafayı <laughs> sıyırdım yani. Benim üçüncü mü bölüm canlı yerde her defasında öldüm. Önden ben gitmiyorum. Biri ittiriyor beni. Birinde öyle öldüm. İkincisinde hiç ben de hatırlamıyorum, hiç sormayın. Vardı bunları azaltmamız gerekiyor. Anladık. Evet, katil tavşan, katil tavşan. <laughs> Ah! Lan ne oluyor? Oğlum ne oldu lan az önce? Lan bir dakika. Gitme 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 gitme. Orada gizli yer var mı ona baksam çok merak ettim. Lan al işte. Burada bu hatta vardı. Bu her şey tıpatıp aynı olduğu için birkaç şey farklı olduğu için ben de vardır diyecektim. Bunda yok. Ama vardı bu şey gibi süzülüyor ya. Yani şelale gibi değil abi. Çöp gibi. Ben şuna da gidip baksam merak ettim. Ben ben sev aldıklarımca para almıyor sanmıştım. Mutlu olmuştum. <laughs> Öyle bir şey olsaydı ya glitch gibi bir şey olurdu kanka.
Ama bu niye yan gidiyor su? Ha, almıyormuş. Tamam, hayırlı olsun. Bu oyunda bug falan yok. Oradan ben bir kere bug yapmıştım o yüzden. Lan bas gaza aşkım. Aşkım kır demedi, bas dedi bas. Oo, drift drift çek. Drift'e bak. Çok iyi drift. Bok gibi drift. Ben niye kayaya vuruyorum? Lan lan. Oğlum pimpon topu gibi oradan buraya gidiyorum ya. Lan bu ne? Sırt çantası. Ağırlık. Ortaokulda bizim okul bu. Ağırlık atıyoruz birbirimize. Bunları kaldırmıyoruz. Kalemi de birbirimize gözüne sokuyoruz. Çantalar ne yapıyoruz hiç sormayın ya. Ama niye bukta kalmış? Abi burada bu atın iki asır öncesi hali gibi. iki üç yıl önceki hali gibi. Ben gidiyorum. Lan bunların üzerinde duruluyordu. Ha, duruluyormuş. Lan durulmuyormuş. Beni sildiler arkadaşlar. Bu dünyadan bak şu silginin ucu beni sildi. Bakın cennete gittim. <laughs> Artık yoğum. O bir dakika, ben elli alıyorum. Nasıl bir milyar falan geliyor? Çok fazla geliyor. Şimdi oyun arkadaşlar bir de boyama varmış. Şey, onu söylemeyi unuttum. Öyle işte çok güzel. Evet, boyadık şu an. Evet şöyle tamam. Var da elimizdeki değişiyor mu? Yok. Bok gibi yapmışsınız o zaman. <laughs> Oğlum ne diyeyim, değişmesini bekliyordum. Bari son olarak bu ne ya Allah aşkına? Çok merak ediyorum. E E Lan şey yapmış. Oğlum söyleseniz ya. E bu ne işimize yarayacak? Abi cidden ev için mi koydunuz? Çünkü kapı falan da var. Arkadaşlar çaktırmayın. Bu video özel bir şey yapacağım. Bunu artık hiçbir videoda yapmayacağım, tamam mı? Çok özel. Hiç çaktırmayın arkadaşlar, bak şuraya para atın. Al yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar, hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi evi yaptım. Bakın. Görüyor musunuz mu? Bak televizyon var, televizyon. Kapıyı açıyorsunuz. Tuvalet var. Bokunuzu yapıyorsunuz. Yeniden televizyon gelip kapıyı kapatıyor. Yani yüzüme kapattınız. Sonra şuraya çıkıyorsunuz. Buradan arkadaşlarınız tuvalet yaparken. <laughs> Bu video özel yaptım bu arada. Affedersiniz çocuklar. Yani çocuklar derken küçük yaşlar için. Zaten hiç kimse beni izlemiyor da şimdi. Belki izleyen falan olur. Ama bu arada haksızlık var. yüz elli veriyorum da koyamıyorum. Koyamıyorum. Para alıp hiçbir yok vermiyorlar. V I P kassan. V I P'de bilmeyen şey var. Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyorum. Minecraft'ta da şu an bu burada, tamam mı? Ben V I P'li kalmıştım. Bakın. Çok güzel. Evet duruyor. Ben de, ben de uyuyabiliyorum.
Lan ne uyandırıyorsunuz ya? <laughs> Yatağı da elimde taşıyorum. Bu birinci oyunumuz iki saniyelik, yani iki dakikalık bir zamanınızı alacağım. Lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben niye çıktım? İkinci oyunumuz da bu şeyin yaptığı ikinci oyunda var. Onu hiç oynamadım. Sizinle birlikte oynayacağım. Bundan sonra Squid Game videosu çekeceğim. Bir de Deep Water çekmeyi düşünüyorum da canım çekmedi diye. Bir de adına Bitcoin Miner çekecektim. Bakarız ya onun ikisine de. Şöyle hemen ben ikinci oyunu da size göstereyim nereden gireceğinizi. Grubuna giriyorsunuz arkadaşlar. Orada zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Eğer Roblox'a yeni başlamadıysanız. Hemen açılırsa birkaç asır bekliyoruz. Evet. Evet. Burada hemen açılsın. Hadi bekliyoruz ki. Şurada build a, e, build a boat to survivor testing var. Ben bunu şaka bir yana yani aslında çok uzun zaman önce görmüştüm. Giresim de gelmişti. Hatta ben bu oyunu az önceki oyun sanıyordum yani. Ben bu oyunu girdiğimi sanıyordum. Grubu gördüğümde anladım. Hayır. Bu arada nasıl lan? Ondan sonra altmış üç kişi var. Ha, giriyor. Çok merak ettim. Bu arada bot gibi çünkü testing diyor. Lan aynısı oğlum bu. <laughs> Testing hiçbir şey değiştirmedi. Sadece sıfırdan başlıyorum ben. En azından yürüme animasyonumuz var burada. Daha güzel lan bu oyun. Bu oyunda parayı iyi gibi harcayabilirim ha. Çok iyi harcadım. Oyun bitti. Tamam. <laughs> Şunu da alayım da. Heh. Bir daha bitireceğim oyunu, dur. Al sana bombe. Al sana şu. Al sana da şu. Artık daha ne istiyorsunuz kardeşim yani. Oyun bitti, bak şuna. Başlatayım, bakın bakın. Görüyor musun bak? Ateş hızında niye gidemiyor oğlum? Laga bak. Havala katokiya. yirmi gideyim. Yalnız bu bir iki blok falan çarparsa kırılır diyecektim. <gasps> O neydi lan? Altın çok dayanıklıymış, onu anladık. Evet çok dayanıklıymış. Evet evet. Beni bu hmm. O, o ne lan? Neyse. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Lan iki iki gözüküyordu serverda. Hile mi açtınız lan? Şimdiki herkes birden geldi. Lan. Almayız kardeşim. Bak iki yüzden arttı. <laughs> Abi sanırım verdiğimiz şey game parasını ver. Neyse. Baba çünkü Squid videosu çekeceğim.